Düğünden tam iki üç ay sonra büyük bir drama çevireceğiz. Evimiz soyuldu diyeceğiz.
Ujala, annem o eve gitmem için çok ısrar ediyor. Ve Bahtiyar da öyle.
Sen git abla. Benim için endişelenme.
Burada nasıl yalnız kalacaksın?
Bu yalana ortak olmak istemiyorum.
Allah'ım, hatalarımızı bağışla. Gelinimi ve torunumu doğru yola ilet. Onlara merhamet ve anlayış nasip et.
Merhaba. Nasılsın Ujala? Duydum ki bugünlerde evde kimse yokmuş, öyle değil mi?
Maşallah eviniz de çok güzel. Çok şık dekore etmişsiniz.
Zerbab bana Kiran'ın babaannesinin de sizinle yaşadığını söyledi.
Umre'ye gittiği için bugün burada değil. Yoksa hepinizi kendi ağırlardı.
Bunlar?
Şey o o...
O Kiran'ın ebesi.
Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.